Ha? Ha. Ha. Okudum, kabul ediyorum. Evet, merhaba. Bugün komik bıyıklı adamla savaşacağım. Zaten normal bir insan olamıyorum. Bana zarar verme modunda oynayacağım çünkü bu oyun zor bence. Hı, bu ne oğlum? on altı mermim var. Hadi. Burada korkunç şeyler yaşanmış. Burada da korkunç şeyler yaşanmış. Ne oldu lan? Bak korkuyorum ha. Hallettim. Ananı. Korkunç. Oo. Kuyu. Kuyu. Bu kuyu niye boş? Nasıl da vurdum ama ya ulan. İşenciyim ama ya. Tamam, sizin kafanızın döndü, benim de kafam döndü ama yapacak bir şey yok. Bu oyun böyle. Sen işte bu yüzden odaya girmeden önce etrafa bakıyorum da on beş canım kalmış, ben bir geri gideyim moruk. Yemek var mı? Açım.
Açım. Açım. Açım.
Bak bizim adam da etrafa bakıyor, boş değil ha. Baba bak bak bak. Erkeksi bakıyor bir de ha. Bu oyun niye beni bu kadar geriyor? Bilgisayar grafiklerinden dolayı olabilir. Tamam, artık daha fazla yemek aramayayım, direkt savaşayım yoksa ben çok uzayacak. Ha tamam, kapı kapanınca öyle sesler geliyor. Hmm, hiçbir şey beni durduramaz. Canım benim, açık kapı. Ben bu odaya nah girerim. Hiçbir şansım yok. Abi korkunç bir hissiyat var biliyor musun içimde? Sanki böyle bir adamı görmeyeceğim, o adam beni arkamdan bıçaklayacak gibi hissediyorum. Savaşlar zor. Neyse dur. Şurada oda vardı, odaya gideyim. Oda aç susam. Ana, ana. İnsan şurada bekler en azından. Niye dümdüz karşımda bekliyorsun ya? Bölüm bitti. Şimdi ayağım yine uyuştu. Ama yapacak pek de bir şeyim yok o yüzden. Ah, ay! Alman kurdu işte. Abi köpekler daha korkunç. Bir de boyamıyorsun hiçbir şey. Mermim bitiyor. Almanya'da tabii komik bıyıklı adam var. Komik bıyıklı adamı yenerken de Alman kurtlarıyla savaşıyorsun. Alman askerleriyle savaşıyorsun. Ben ne anlatıyorum? Tarih anlatıyorum bir de. Biz de muhtemelen Amerikalıyız. Ya da Rus. Muhtemelen Rus. Ananı sikeyim. <laughs> Kafana. Değerli eşyaları da çalıyor ha. Biz kapkaççılık var mı? Sen nesin böyle be kral? Ay! Parçalamışlar oğlum adamı. Bak biz de böyle olabiliriz ha. Zor. Bu oyun beni çok sakinleştiriyor. Ay! Ben buraya girdim. Ayağım acıyor. Ayağım uyuştu. Bir dakika, ben ayağımı aşağı alayım. Uf, ayağım harbiden uyuşmuş ha. Kan gitmiyor ayağıma. Ayağa kan gitmeme durumunda ayaklar uyuşabilir. Ve şimdi şöyle bir şey var. Ayağını uyuşunca harbiden ağırlaşıyormuş. Kan gitmiyor ya. Kansız ayak yani ölü bir cansız. Hani ben şimdi bunu YouTube'da nasıl açıklayacağım ki? Şimdi bir insan as, e, sonsuza dek uyuyor ya, o zaman harbiden ağırlaşıyor. Eşek şey neyse. Bu YouTube'da her şey yaşar arkadaş. Ha işte insan böyle olunca <laughs> ağır, ağırlaşıyor. Bu tarz piksel oyunlar harbiden hoşuma gidiyor. Ama bir yandan da nedense beni geriyor.
Ya niye her yerde böyle resimler? Ben o odayı bir daha açmam. Ooo, taramalı tüfek. Beni yakalamayın ama bu çok havalı. Bir dakika, bende bıçak var. Köpeği bıçakla alabiliyor muyuz? İşte bu. Aa. Hı. Aşkım benim, olmaz öyle. Hallettim. Ananı sikeyim, mermim bitti. Hah tamam, mermi kazandım. Okey. Ha, mermi bütün silahlar için aynı. <laughs> Bıçak sokması yeri mi? Lanet olsun, ben bu oyunun her yerini sansürlemem gerekebilir. Ananı sikeyim. Geliyor. Gel. Seni alırım her türlü ya. Ha, almışım zaten, tamam, ben de diyorum. Ben bekleseydim demek ki. İki saat böyle bekleyecektim boş boş. Hmm. Şimdi nereye gidebilirim? Bu arada bunların da kapı açabildiğini öğrendim, çok korkunç. Ben odaya girmem. Ben odaya da girmem. Adam şu çalıları adam sanıyorum. Adamlar çalı gibi kamuflajlı giymiş. He he, cam paket. Tencere, tava. Mutfak burası. Bu da haşe değil. Hac var. Ben Hristiyan değilim ama skor kazandırıyor altından olduğu için para. Lanet olsun dostum. Kızların tek istediği zengin olmak. Ama erkeklerin tek istediği Müslüman olmak. Türk ordusu hep ileri. Ananı sikeyim. Başka çarem yok. Hallettim. Pek çok tuhaf bir sual olacak ama köpeklerden niye mermi çıkıyor? Kapının açılması için bir şey lazım. Ama ne? Tabancayla gideyim. Anahtar buldum. Anahtarla kapıyı açabilirim. Uf Sherlock, nasıl biliyorsun böyle şeyleri? Anahtarla kapı açılıyormuş. Sen biliyor muydun? Sen bilemezsin tabii. Nereden bileceksin? Her şeyleri ben biliyorum. Az önce shift'e basarak koşabileceğimizi keşfettim ama ben bunu yapmayacağım çünkü bu oyunda zaten hızlı gitmek ölüm demek. Bir sakin ol ya. Bir çay demle, bir konuşalım, oturalım ya. Niye kavga ediyoruz ya? Ben hümanist bir insanım. Ben savaş sevmem. Hümanist bir insanım. Savaş sevmem. Yola bir bakıyorlar elli tane leş. <laughs> Savaş sevmiyormuş. Ellisi on iki. Az önce senin beynine bütün şeyi verdim. Reklamı koydum. Hem de bunu istemeden yaptım. Ben nereye gideceğim? Ben gerçekten neredeyim? Ben kimim? Kim tarafından yönetiliyorum? Ben neden buradayım? Neden bu savaşı yapıyorum? Bir açıklaması var mı? Yok. Peki harbiden ben neredeyim ama? Ama üç mermide adamı öldürüyorum. Adamların iki mermi üç mermi çıkıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Görüyor musun iki yüz elli tane mermi? Beni o hiçbir şey vermeden göndermişler. on tane mermiyle. Diyorlar kocaman binayı yok et. <laughs> Ay!
Dostum. P U B G e-spor e ananız. Ay. Nereye baksam Alman adamlar görüyorum. Hayır, keşke Alman adamlar görseydim köpek olur. Gerçi köpek daha kolay ama. <clears throat> Köpeğin verdiği gerilim olmasa köpek daha kolay aslında. Sana ne yaptılar? Dostum çok kilo vermişsin aç kalmaktan. Kimin gözü? Ben en iyisi bir geri gideyim. Neredeyim ben? Labirent gibi ev yapmışlar ya. Lütfen be bana yardım etsin. Bak şimdi benim anahtar değil, anahtar var. How can I use this key bro? What are you doing man? Oh. Bir kapı. Kapıyı açmak için elimi kapının şeyine götürüp... Ben ne anlatıyorum ya? Şimdi ben geriye gideyim. En geriye gideyim. Burada ölmemiş adamlar buldum. Demek ki yolumuz burada. Ölmemiş adamlar buldum. Bu adam iki kez konuşmadı. Bu da demek oluyor ki birisi daha var diyecektim. Ben mermiyi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Canım benim. Keşke arkasındayken bıçaklasaydım ya. Bıçak diye bir bıçak denemeyeceğim bile. Dostum kilo. Tam bir aynı şey. Bir üç yeter. Ha, burada bir şeyler yaşanmış. Bak kemik var. Galiba köpek. Köpek değil. Köpek olsa kemiği yer. Deriyi bırakır. Peki insan. Biliyor musun? Aklımda farklı bir oyun daha var ama. İndirsem mi diye düşünüyorum. Tıpkı buna benzer. Valla seri olmasını istiyorsan yaz. Çünkü ben bilmiyorum bu oyundan seri olmasın. Oha! Tamam, ben bu silahı kullanmak için fazla gencim. Açıyoruz. Şimdi ben bu silahı bırakmadan, ben bu silahı kullanmadan çok güzel ama kullanması bayağı sıkıntılı. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.